Tanrı misafirini 14'ünde İzmir'e geleceğim. Birlikte içersek yüzüne karşı söyleyebilirim. Birlikte içer miyiz?
Kapanmaz yarayım, gece gündüz kanarım, göz göre.
Pardon, özür dilerim. Müziği de size vermişim. Tanrı misafirini diyorum. Yüz yüze geldiğimizde okurum. Oha, o ne lan? O ne biçim bir şey geldi? Barda olmuş lan. Bir dakika dur dur, hemen bakacağım ona. O nasıl bir hikayeymiş lan? Bu kız bana çok şanslı geliyor. Azat gelmiş. Lan hani ya Azat kardeş. Birader hani senin hani vaktin uymuyordu işten güçten. Oğlum Allah razı olsun lan senden. Birader bak ben sana dürüstçe söyleyeyim, hazır çözmüşüz olayı. Bak Azat'ın yazdı. Gerizekalılık değil, iyi bir insan olmak için yapılan şeyler aptallık değildir. İyilik paylaşıldıkça çoğalır deyip 5000 lira atmış. Azat kardeş hani vakit uymuyordu? Bir sorum o. İki, anlatayım. O kadar korkuyordum ki annem bana soruyor. Oğlum diyor bak 14'ünde 2800 lira kartı ödemen lazım. İyi tamam. Bak diyor buradaki yani Samsun'daki ev. Sen benim şansımsın sen ha ya. Sen gerçekten tavşan ayağı gibi bir kadınsın. O kültürü bilmezsin ama tavşan ayağı diyeceksin, anlamayacaksın falan. Olsun, ben yine de seviyorum seni. Bir gün sonra kredi kartı borcumuz var. Nasıl ödeyeceksin bilmem ne. Ne oldu sonra? Ya oğlum doğalgaz faturamız da var. Daha öderiz anne ya, Allah büyük. 24'ünde kiram var. Ya birader sen bir vesilesin ha harbiden. Bu şey değil. Kimse kimseye bu kadar para vermez. Arkadaş arkadaşa, dost dosta, anne evladına böyle para vermez. Durduk yere. Zor zamanlarımda hep ben Allah'a inanıyorum. Bak ben Allah'a inanmıyorum. Ben Allah'ımı çok seviyorum. Ben hep Allah'la konuşurum. Uyandığımda günaydın, günaydın Allah'ım demeyi anneannem öğretti. Yatarken de iyi geceler Allah'ım demeyi öğretti. Gün içerisinde de hep böyle hani bir baba gibi bir karakter beni izliyor ve yaptığım hareketleri gözlemliyor hikayesine inandım.
Ben Allah'ımı çok seviyorum ya. Ha siktir be. Ulan iyi olduğun zaman birader gerçekten karşılığını veriyor. Bu sen şu değil misin? Kendi ağzınla söyledin. Oha. Yalnız Azat Metin 5000 lira daha attı bu arada. Ekranda gözüktü mü bilmiyorum ama. Ağzı bozuk olandan değil, karakteri bozuk olandan <laughs> korkacaksın. İzlediğim kadarıyla sadece <laughs> ağzın bozuk. Muhabbetini çok beğendim. Özünde iyi insansın. İyi insanlara saygı duyuyorum. Sana destek çıkacağız ki bu işi yapmaya devam edebil. Biz de izleyelim. Azat beni nereden tanısın, nereden bilsin, nasıl karşı karşıya geldik? Ki Azat Ekimleri tanırdı. Bak hikaye örgüsü çok ilginç. Beni yayıncılığa iten kişi Ekim'dir. 2-3 ay birlikte yayın yaptık. Ben sonra yurt dışına gittim. Ekim bıraktı. 9 yıl bedavaya yaptım olayı. Param bitti. Dedim ulan bir ton geri zekalı bu hikayeden para kazanıyor da siz madem seviyorsunuz ki biz bu işi kaliteli yapıyoruz. Samimi yapıyoruz. Biz de yapalım. Bitti oğlum param diye başladık olaya. Sonra hikaye şuna evrildi. Ekim çalışıyordu limanda. Ekim istifa etti. Ekim'e dedim ki birader bak sen benim can kardeşimsin. Aa, Azat'ın yüzü de burada. Sen benim can kardeşimsin. Yayıncılık işine gir. Ölene kadar bütün gücümle yanında olayım. Ekimler Twitch'te yayına başladı. Üçüncü ayın son raddeleri. Ekim dedi ki bana birader dedi para bitti. Yani 5 gün falan daha devam ederiz ama sonra ben artık iş aramaya devam ederim. Yayını da bırakırım. Bilgisayarları satarız. Yani para lazım. Oğlum dedim vazgeçmeyin. Azat ilk Ekimlere gitti. Sen o kadar tatlı dokundun ki o insanların hayatına birader. İzliyorsan eğer ki izliyorsundur yani çok vakit <laughs> geçmedi. O insanların hayatına. Hem umut aşıladın hem de hayatını kurtardın lan o adamların. Yuh bir tane daha mı geldi? Şaka yapıyorsun ya.
Oha, harbiden bir 5000 daha gelmiş lan. İnançlı bir insan değilim fakat her görüşe saygı duyuyorum. Bana göre sadece iyi ve kötü insan vardır. İyi insanlara kaldıralım kadehimizi. Bir ara özelden dertleşelim. Muhabbet etmek istediğim sayılı insanlar arasındasın. Sen ne güzel şeysin ya. Konuştuğumuzda sen de anlayacaksın. Var. Gerçekten var.